StephenHawking, hepiniz bilirsiniz. Dünyanın, bazıları bunu tartışıyor ama birçok bilim adamına göre de tartışmasız en büyük fizikçisidir yaşayan. Biliyorsunuz zaten tekerlekli sandalyede yaşıyor bir hastalığından dolayı falan. Önüne konulan cihazlarla iletişime geçiliyor işte. Söylemek istedikleri şeyler yazıya dökülüyor falan filan. Şimdi onun geçenlerde 2017 yılında yanlış hatırlamıyorsam kendisiyle yapılan bir röportajı yayınlamışlardı geçenlerde birkaç gün önce. O zaman da dinlemiştim. Ondan duyduğumda biraz daha şaşırdım. Şimdi bir röportajını izledim onun. Zamanda geriye doğru gitmenin mümkün olup olmadığı. Şimdi bak, bir ateist gelir. Bir de StephenHawking gibi bir adam. Bak ne kadar gülünç duruma düşüyor birazdan. Şimdi ya sen kimsin? Sen fiziğin f'sinden anlamazsın. Stephen Hawking'le kafa tutuyorsun. Mantık bu. Şimdi doğru mu? Bak arkadaşlar. Kat'i çıkarımların, ben kat'i gerekçelerimi ortaya koyuyorum. Kat'i çıkarımlara karşı söyleyeceğiniz bir şey varsa buyurun gelin söyleyin. Çünkü bakın kat'i çıkarımlarla teoride bazı şeylerin işleve sokulması aynı şeyler değil. Şimdi sen teori olarak bazı deneyler sonucu teorik bir şeyler geliştirebilirsin. Tamam mı? Bak geliştirdiğin şeyin ismine bile sen dikkat et, mümkün diyorsun. Yani bir ihtimal, böyle bir ihtimal var diyorsun. Ben sana aklın kat'i çıkarımlarından söz ediyorum, insanlığın ortak değeri. Az önce işte kedi deneyinde getirdiğim bazı itirazlar gibi. Buyurun gelin koyun ortaya. Şimdi kara delik mara delik biliyorsunuz bunları.
Karaba.
Şimdi bu mübarek öyle bir delik ki yani evrenin bir bölgesinde öyle bir yoğun çekimi var ki bunun, ışık bile yanına yaklaştığında o hızı bile çekip içine alıyor. Şimdi orada bazı oluşumlar söz konusu. Bunun böyle detayı çok uzun zaten. Bir de zaten fizikçilerin işi. Şimdi öyle bir durum geliyor ki orada yapılan bazı manevralar, oranın içine bir şekilde kapılamama, bunun ihtimali teknolojik, işte bir uzay gemisi yapacaksın, öyle bir hale gelecek ki teknoloji, evet ona kapılmayacaksın. Bu ihtimalleri falan hepsini aşarsan zamanda geriye doğru yolculuk yapıyorsun. Işık hızına yakın giden bir uzay gemisi düşünün. Çok da kara deliğin çekeceği yere kadar yaklaşmıyor. Biraz daha geride duruyor. Velhasıl bazı kategorileri aşıyorsun ve zamanda geriye gitmeyi mümkün görüyorlar. Bak bunun içini StephenHawking de söylüyor bunu. Hatta bu o kadar mükemmel olur ki Big Bang gibi izleriz ya diyorlar. Yani şöyle bir gidip izleriz diyorlar.
Şimdi şeye girmeyeyim. Burada not almışım da Samanyolu'nun merkezinde bizden 26 bin ışık yılı uzaklıkta falan bu en yoğun kara delik vesaire. Çok detayı var. Derste uzuyor, girmeyeyim. Şimdi burada şunu soruyoruz. Bakın arkadaşlar. Göreceli kavramını da düşünün, oradan anlayın. Ya arkadaşlar biz Allah için ya. Bizim geriye doğru gitmemizin anlamı ne? Ya bu o kadar boş bir söylem ki. Geriye doğru gitmek ne demek? Yani ne olduğu zaman sen geriye gitmiş oluyorsun? Yani mesela düşünelim ki teknoloji son derece gelişti ve artık kara deliğin etrafında da geziyoruz ve ölmeden yaşayabiliyoruz kara deliğin etrafında. Ve teorinin bizden istediği bazı gerekçeleri de yerine getiriyoruz ve geriye doğru yolculuğa gitmeye başladık. Şimdi düşünün. Bu teknolojik şeylerle kara deliğin oraya gittik. Ben buradan ayrıldım gittim. Dünyadaki insanlar dünyada duruyor. Ben şimdi geçmişe doğru gideceğim. Şimdi beni kim doğurdu? Annem. Şimdi ben annemden öncesine gidiyorum. Tamam mı? Annemi beni doğurmadan 2 sene 3 sene geriye gidiyorum zamanda yolculuğa. Diyelim annem beni 30 sene önce doğurmuş. Ben 32 sene önceye dönüyorum. Bak. Annem de kendisi dünyada. Ben de geriye doğru zaman yolculuğuna gittim. Ve gittim annemi öldürdüm. Annem beni doğurmadan annemi öldürdüm. Ne demek bu ya? Zamanda geriye gitmek ne demek? Şimdi beni kim doğurdu? Annem. Dünyadayız, annem de dünyada. Bir şekilde yolunu bulduk. Buldum, ben gittim. Annem burada duruyor. Ben öyle bir ana gittim ki annemin beni doğurmasından önceki zamana gittim. Ve annemi öldürdüm. Annem beni doğurmadan ben hala nasıl varım o zamanda?
İmkansız diyecek.
Bak, imkan demenin ihtimaline de geleceğiz. O kadar zırvalıyorlar. Şimdi ben öncelikle bak her türlü mantıki itirazı getirmeye çalıştım. Bakın nasıl bir çıkmaz var. Ben annemin beni doğurmasından önceki zamana gittim. Yani zaman gerçekten geriye gidiyorsa, gerçekten ben zaman olarak geriye gidiyorsam, o zamandaki insanları da mı göreceğim? Yani o zamanda yaşayıp ölmüş insanları da mı göreceğim? O mu demek zaman? İnsanlar mı dirilecek kabirden ben geriye gittiğimde? Ölmüş insanlar mı canlan? Bak mantığa bakın. Annemi öldürdüm. Lan daha ileri gidiyorum. Dedemi öldürdüm. Annem de doğmadı. Dedemin de öncesine gittim. Annem de yok piyasada. Ne dedem var ne annem. Ben varım geçmişte. Peki annem beni doğurmadan, çünkü ben ölmeden önce, ben doğmadan önce annemi öldürmüş oluyorum ya. Dedesini de öldürmüş <laughs> oluyorum ya. Ben doğmadan önce annemi öldürüyorsam ben geçmişte nasıl varım?
Annemi öldürdükten sonra tekrar bu zamana gelsem ben annem beni doğurmadan nasıl varım? Annemi öldürmüşüm, doğurmamış beni. Ne demek zamanda yolculuk? Şimdi yine diyelim ki ben annemi öldürdüm. Bakın başka bir yaklaşım. Annem beni doğurmuş mu olacak, doğurmamış mı olacak? Soruyorum size. Bak doğurmuş olacaksa, doğurmamış olacaksa ben nasıl varım? Doğurmuş olacaksa annem beni doğurmadan ben onu öldürdüm zaten. Dedemi bile öldürdüm. Haşa işte Adem Aleyhisselam zamanı git insanlığın hepsini öldürdüm. Yani
Sen yoksun artık. Stephen Hawking de yok.
bak o kadar bunu söyleyen StephenHawking. Sonra da ne diyorlar biliyor musun? Bunun da onlar indinde dedim bir bahsini yapayım. Ne diyorlar biliyor musun? Zamanda geriye gidersin ama anneni öldüremezsin. Mantık. Bu bir şekilde işler. O zaman o zamanda geriye gitmek değil. Hani sen uzay boşluğuna falan çıktığında saatin yavaş çalışması, bazı yerlerde acayip hızlı çalışması olayı var ya. Sen aslında onu diyorsun. Bak o kadar ahmaksın, farkında değilsin mantığın. Yani bunun hakiki anlamda geriye dönmedi. Düşünsene ben zamanda geriye döndüm diye kabirdekiler de diriliyor. Böyle mi yani mantık bu mu? Ölü insanlar da diriliyor. Bir de ayrıyetten bu iki zıttı da bir arada toplamak değil mi? Benim burada yaşayan gariban anneme göre dedesi ölmüş. Ben dedesinin vaktine gittiğim için <laughs> dedesi yaşıyor. Bak kaçıncı mantık çıkarım yaptım? 4-5 değil mi? Bak bunlar aklın kat'i çıkarımları. Evet yine annem eğer beni doğurmamış olacaksa, peki annem beni doğurduğu tarihten önce onu öldürmüşsem nasıl beni doğurmuş olacak? Eğer doğurmamış olacaksa nasıl ben geriye gitmiş olacağım? Doğurulmamış bir insan nasıl geriye gitmiş olacak? Bir de o da var ayrıyetten.
Eskilerin fasit dairesi bu işte değil mi hocam ya?
Buna devr diyoruz, devr. Kelam ilminde bunu da tartışıyorlar. Devr. Bak ben sana diyorum ki devr Türkçe'de kısır döngü diyoruz. Bak.
Fasit daire.
Kısır döngü diyoruz. Kısır devr imkansızdır. Ben diyorum ki veya çizgi olarak çizeyim. Şu çizgi varlığını şu çizgiye borçlu. Yani bu çizginin olmasına sebep bu çizgi. Bunun olmasına sebep de şunun olmasına sebep de bu çizgi. Bunun olmasına sebep de yine bu çizgi. Hiçbir zaman hepsi olamaz. Bak bunun olmasına sebep ne? Hangi çizgi? Bu. He? Bunun olmasına sebep Bu. Bunun olmasına sebep bu. Hiçbirisi olamayacaktır. Düşünün. Uzatmayayım şimdi. Evde düşünün, hiçbirisi olamaz ki. Şimdi bunun olmasına sebep buysa doğru mu? Bunun olmasına sebep hangisi? Bu. Bak bunun olmasına, pardon, bunun olmasına sebep buysa, bunun olmasına sebep bu. Bunun olmasına sebep buysa, bu bunun olmasına sebepse <laughs> bak bu bunun olmasına sebepse, bu da bunun olmasına sebepse, bu da bunun olmasına sebepse hepsi yokluktur. Evet, beni annem doğurdu. Ben annemden önce oldum. Annemin öncesine gittim. Annemi öldürdüm. Annem beni ne doğurdu ne de doğurmadı. Ne oluyoruz ya? Ne diyorsunuz siz ya? Ya eğer bu kadar yapacaksanız felsefesine inmeyeceksiniz. Bu mantıkla batsın fiziğiniz.